Buram buram tarih kokan şehir Güzelyurt. Can gezikolikler sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu selamlar. Güzelyurt, Hasan Dağı'nın eteklerine kurulmuş eşsiz güzellikte bir ilçedir. Güzelyurt, klimatizm yönünden büyük öneme sahiptir. Güzelyurt şehrimizin deniz seviyesinden yüksekliği 1485 metredir. Güzelyurt, yayla havası barındıran ve görülmeye değer bir yerdir. Şimdi gelin Aksaray'ın bu güzel ilçesi Güzelyurt'u hep birlikte keşfedelim inşallah. Güzelyurt ilçemiz Aksaray'a bağlı olan turistik bir ilçedir. 1989 tarihinde 3578 sayılı kanun ile kurulmuştur. Güzelyurt adı nereden geliyor? Güzelyurt ilçemizin eski adı Gelveri'dir. Gelveri ismi Rumcadan türemiştir. Rumca'da kullanılan güzel ve su anlamlarının birleşmesiyle ortaya çıkmıştır. Hristiyanlığın yayılmasında etkili olan Nazianuslu Gregor adındaki din adamı sayesinde Güzelyurt önemli bir merkez haline dönüşmüştür. Güzelyurt iklim şartları. Güzelyurt ilçemizin iklim şartlarının elverişli olması sebebiyle bu bölgede çok sayıda farklı bitki yetişmektedir. İlkbaharın gelmesiyle birlikte Güzelyurt'ta adeta renk cümbüşü yaşanmaktadır. Öyle ki Ağustos ayının sonuna kadar Güzelyurt'ta renk cümbüşü devam etmektedir. Sonbaharın yaklaşmasıyla birlikte kavaklık ve söğütlüklerin yanı sıra farklı çeşitteki meyve ağaçları ve üzüm bağları sararmaya başlayarak sonbaharın renk tonlarının yansıtıldığı bir renk cümbüşü ortaya çıkmaktadır. Çömlek diyarında Güzelyurt çömleği. Güzelyurt şehrimiz adını çömlekleriyle duyurmayı başarmıştır. Güzelyurt ilçesi çömleğin doğduğu yer olarak tabir edilmektedir. Güzelyurt'a yolunuz düşerse çömleğin diyarı olan bu yerden çömlek almayı sakın unutmayın can gezikolikler. Sultan II. Mesut hakkında neler söylendi? 12. yüzyılda Selçuklular döneminde Rumlara toprağı iyi işledikleri için bazı imtiyazlar tanınmıştır. İmtiyaz sonucunda Hristiyan ve Müslüman halk birlikte yaşamaya başlamıştır. Belisırma'da yer alan St. George, namı diğer 40 Damaltı Kilisesi birlikte yaşam için iyi bir örnektir. Kilisede yer alan freskte bölgenin o dönemdeki beylerbeyi Basil Güyakupos Türk kıyafetleri içinde resmedilmiştir. Aynı zamanda freskte yer alan kitabede Sultan II. Mesut'tan çok yüksek ve çok asil bir sultan şeklinde bahsedilmektedir.
1924 Mübadelesi. Güzelyurt geçmiş dönemlerde şirin bir Rum köyüymüş. Güzelyurt köyü geleneklerine bağlı çok eskiye dayalı geçmişi olan bir köydür. 1924 yılında gerçekleştirilen mübadele ile Yunanistan'a geçen Rumlar kendilerine ait bir köy kurmuşlardır. Bu kurulan köyün adı Nea Kalvari'dir. Güzelyurt'ta yer alan kilisenin aynısını bu köyde inşa ederek burada Güzelyurt'tan götürdükleri kutsal eşyaların teşhir edildiği bir müze oluşturmuşlardır. Bir zamanlar Güzelyurt'tan ayrılanlar Güzelyurt'u ziyarete gelmektedir. Mübadele sonrası Yunanistan'dan gelen Türkler de Rumlardan kalan bu evlere yerleştirilmişlerdir. Taş işçiliğinin sanata yansıması Güzelyurt Gelveri Evleri. 1924 yılına kadar Güzelyurt'ta Türkler ve Rumlar barış içerisinde yaşamışlardır. Kurtuluş Savaşı sonrası gerçekleştirilen mübadele ile yurda geri dönen Türkler, Rumlardan kalan yapıları koruyarak bugüne gelmesini sağlamışlardır. Antik değere sahip olan bu evler teker teker restore edilerek turizme kazandırılmaktadır. Kayadan oyma bir zarafet Kaya Camii. Güzelyurt'ta birbirinden farklı kilise ve camiler yer almaktadır. Kaya Camisi de Güzelyurt'ta bulunan eşsiz bir güzelliktir. Kaya Camii'nin minberi ve mihrabı kayadan oyma şekilde yapılmıştır. Osmanlı döneminde inşa edilen bu cami gerçekten görülmeye değerdir. Yüksek Kilise, namı diğer Kızlar Manastırı. Yüksek Kilise, Kızlar Manastırı olarak da bilinmektedir. Kilise dik kayalar üzerine taş oymasıdır. Güzelyurt ilçesine 3 kilometre mesafededir. 19. yüzyılda inşa edilen kilise, Bizans döneminden kalma bir şapelin bulunduğu yüksek kayanın tepesinde yer almaktadır. Kilise çevresine çok sayıda obsidyenden yapılmış malzeme bulunmaktadır. Kilisenin önemli bir Neolitik yerleşim merkezi olduğu düşünülmektedir. Kiliseden bakıldığında Güzelyurt ve Hasan Dağı muhteşem bir görünüme sahiptir. Yüksek Kilisenin yer aldığı bölgenin geçmişi M.Ö. 8000 yılına kadar uzanmaktadır. Kilise bölgesinden çanak, çömlek parçaları çıkmaya devam etmektedir. Ermeni eseri Kızıl Kilise. Kızıl Kilise kırmızı kesme taştan yapılmıştır. Kırmızı kesme taş kullanıldığı için adı Kızıl Kilise olarak konulmuştur. Kızıl Kilise Ermenilere ait bir kilisedir. Kilisenin inşaatının 5. ya da 6. yüzyıllarda yapıldığı düşünülmektedir. Kızıl Kilise Güzelyurt şehrimizin Sivrihisar köyünde bulunmaktadır. Kaya oyması bir kilise Sivişli Kilise. Sivişli Kilise Güzelyurt şehir merkezinde yer alan kaya oyması bir kilisedir. Kilisenin kubbesinde Hazreti İsa ve Hazreti Meryem portresi yer almaktadır. Sivişli Kilisesi'nin kenarlarında havarilerin portresi de bulunmaktadır.
Kilise Camii, namı diğer Küçük Ayasofya. Kilise Camii diğer adıyla Küçük Ayasofya 385 yılında inşa edilmiş bir Ortodoks kilisesi iken 1924 yılından sonra camiye çevrilmiştir. Zamanla kiliseye eklemeler yapılmış ve restore çalışmaları düzenlenmiştir. Bizans döneminden kalma Cafarlar Kilisesi. Cafarlar Kilisesi 10. yüzyılda inşa edilmiştir. Bizans dönemine ait olan ve Bizans'tan günümüze ulaşan kilise herhangi bir değişikliğe uğramadan varlığını korumuştur. Manastır Vadisi'nde zamana karşı koyabilen ve değişmeyen nadir yapılar arasındadır. Güzelyurt'un enfes damak tatları. Güzelyurt'un kendine özgü lezzetleri bulunmaktadır. Bu lezzetler insana parmak ısırtacak cinstendir. Güzelyurt özellikle sebze ve et yemeklerinde zengin bir mutfağa sahiptir. Güzelyurt'un eşsiz damak lezzetleri arasında kokina çorbası, bamya çorbası, soğanlama, erişte, aksaray tava, çiğleme, kuskus pilavı ve mantarlı bulgur pilavı yer almaktadır. Güzelyurt'a ulaşım. Güzelyurt Aksaray il merkezine 35 km uzaklıkta olup yaklaşık 35 dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. Güzelyurt ilçesine ulaşmak için Aksaray'dan kalkan dolmuşlar kullanılabilmektedir. Bu dolmuşlar 9-19 saatleri arasında faaliyet göstermektedir. Nevşehir'e ise Aksaray-Nevşehir karayolu üzerinden 65 km uzaklıkta olup ortalama 1 saatte ulaşım sağlanabilmektedir. Güzelyurt Ankara arası mesafe Ankara-Niğde ve Tarsus otoyolu üzerinden 290 km olup seyahat süresi ortalama 3 saattir. Güzelyurt İstanbul arası mesafe Ankara-Niğde, Tarsus ve Anadolu otoyolu üzerinden 715 km olup seyahat süresi ortalama 7 saat 15 dakikadır. Güzelyurt İzmir arası mesafe D300 E96 karayolları üzerinden 730 km olup seyahat süresi ortalama 9 saattir. Buram buram tarih kokan şehir Güzelyurt'a yelken açın. Güzelyurt'a baktığınız zaman tarihi güzellikleri görecek ve muhteşem doğası karşısında büyüleneceksiniz. Tarihi kalıntılar barındıran Güzelyurt'u gezerken geçmişe tanıklık edeceksiniz. Mutlaka bu eşsiz yerde resim safarisi yaparak anılarınızı ölümsüzleştirebilirsiniz. Öyleyse Güzelyurt'a yelken açın, sağlıcakla, huzurla, güzelliklerle elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.